31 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 31.
Meow.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Özellikle Herobrine's in Chamber oynayacağız. Yanımda Toprak, Batu var.
Yani bu kadar.
Sen neredesin? Ha burada
Ben arkandayım bak. Batu. Şimdi arkadaşlar neden burada başlattım? Şu anda Batu'ları bekliyoruz. Arkadaşlar bir konudan bahsedeceğim size. Şu anda gördüğünüz gibi aşağı... Yok bir şey olmadı, mikrofonum düştü sadece.
Tamam, Herobrine Chamber'a girdim ben.
Tamam kanka. Aşağıya Astastas yazdım gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Sumo'daydım da.
Ve ismim Ianato ve skinim de değişik. Batusar bak buradayız Batusar.
Efendim.
Bak bak buradayız.
Benim fly'im var burada. Hani lan?
Bak arkana bak, arkana arkana. Heh.
Ha tamam.
Gelin gelin.
Fly'ım var. Uç bakayım. Ana uç.
Gir, gir, gir lan şuraya joinable.
Arena 8'e girin.
Gir. Gir gir.
Adam uçuyor la.
Tamam.
Kaç lira fly?
Merhaba işte tamam devam.
Benim
<laughs> Oğlum bir susun lan, bir konudan bahsedeceğim.
Sus. Fly kaç lira? Fly kaç lira?
Skype'ı kapatırım, bir susun. Arkadaşlar işte benim 10 dolar dedi bak aşağıdan, bir susun.
Kısacası 30 lira. 30 lira kısacası.
<laughs> Arkadaşlar benim premium çalındı. Royal 1980 çalındı. Onun için de artık bunu kullanacağım. Bu da arkadaşım premium, sadece video çekmek için gireceğim. Zaten bu sıralar Wolf Team'a başladım arkadaşlar. Wolf Team oynuyorum. Bununla çekeceğim işte, dediğim buydu.
Wolf Team mi oynuyor?
He.
Ben de oynuyorum.
Tamam oynarız. İşte arkadaşlar artık
Altın papatya çar var.
Ben de eskiden oynuyordum.
valla ben daha yeni başladım. Daha benim şey üst er diye bir şey benim.
Tamam kurt akını oynarız sana. Kutu falan gelir hemen.
Hani oynarız belki bunun şeyin de videosunu çekerim. İşte arkadaşlar.
Toprak LoL oynuyor mu LoL?
Yok.
Ay lolunu sikeyim seni.
Abi ya.
Tamam tövbe tövbe.
Yok sarmıyor.
Aa başlıyor. Abi çok az çok az.
Ne oldu? Ne oldu Herobrine mi?
Abi ben bir şey söyleyeceğim. Herobrine'in kaçıncı bölümündeyiz dedim ben.
Yeni bir bölümdeyiz de işte.
Ha işte. Ya ikinci bölümündeyiz aslında.
5 kişiyiz iyi. İnşallah kanka 4'ü Türk. Şu Diego sadece değil o kadar. Yanındaki de Türk.
Metrik Türk mü?
Met aynen. Allah Allah. Ben yapacağım sonra birilerini düşüreceğim direkt.
Allah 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 Allah, ben çıkıyorum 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 çıkıyorum.
Kırklar
Arkadaşlar Batuhan'ın kanalı yok ama şu şeyin kanalı var. Aa çıkamadım. Bir dakika lan, Toprağın kanalı var.
Ama bana. Adama vur.
Git Batusar, Batusar git.
Oha.
O Batusar fly açmış.
Oha çok fena hile. Adam çok fena hileydi, gördünüz mü?
Batusar fly açmış Batusar.
Yaptım.
Hop yaptım.
Müzik kutusu.
Aynen yaptım.
Oğlum bir tane adam hile.
O şu an üçüncüyüm de.
Ben AFK
Bize birbirimize
Dal oğlum.
Aynen aynen. Abi ölüyorum. Ölüyorum, adamdaki ek güzel ya.
Aynen.
durun. Durun kaçın.
Ay birbirinize dalmayın. Bir kişi üç kişiye dalam. Şu şeyi de öldürün lan. Pengueni.
Bekleyin.
Tamam durun. Durun ikiniz vs
Dalmayın, dalma dalma.
İlk kim?
atın.
La oğlum dalma, üçümüze de geçsin.
Aa! Oğlum bak sen ne kadar ibnesin lan.
Asıl ip. Diya'yı bul.
Aa buldum. Oh!
Bulamadım.
Aa, aşağı düşüyordum var ya.
Birbirinizi düşürmeyin. Biz birbirinizi düşürmeyin.
Şimdi, aynen aynen. Bu kim lan? Diago'yu düşürüyorum ben. Vay Diago. Aa.
Düşün onu.
Düştüm lan.
Düşürdü.
Şey çıktı lan öbür.
Batu gel bekle. Batu bekle.
Aynen aynen. Dur. Aa üçümüz kaldık. O tamam çok güzel çok güzel.
Bir dakika durun. Durun.
Ve şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi bir yüksek FPS alıyorum. Çünkü işte Survival Games'in 4. bölümde dediğim gibi de artık videolarımı HDO'da çekiyorum da ben bilmiyorum bu nasıl yapılacak.
Ben de Bandicam'in sınırsızı var.
Bir masası.
Aa ben yapamam. Durun vurmayın.
Abi tam aldım.
Biz bir
Ya bir vurmayın oğlum. Oğlum makroyu açtırmayın bak. Makroyu bana açtırtmayın burada. Olmayan makro. <laughs> Ay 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 ay.
Batu. Ben böyle bekliyorum. <laughs> O ikisi de bana geliyor.
Dal dal dal.
Olmayan makroyu açtırtmayın bana. Bekleyin bana. <laughs> Bana bir daha almayın. Şu görüş açımı bir 99'a getireceğim.
Ben ışıkları kapatıyorum.
Durun ışıkları kıracağım. İple. <laughs> Kendi aldığımı kırdım. Bu da eğlenceli bir video oluyor ya. Belki bundan sonra değişik videolarda çekeriz arkadaşlar. Bilmiyorum. Ben MCSG'ye giremiyorum ama.
<laughs> İlla bana target atacak.
Neden vuramadım Umut ya? Ay bak burada çok sorun. Ben ikinize birden dalamıyorum. Normalde bir
Aga aga.
Ya ben mi gerek?
Hop. Abi düşmüyor. <laughs>
<laughs> Ya abi ben ikinize birden dalamıyorum. Sonra ben toprağa dalacağım, Umut bana ya. Ben Umut'a dalacağım, toprak bana.
Aga bir ölmedin ha, öldü tamam. Aa jump lava.
Aga herkes altı lan.
Ben kazandım.
Lan.
<laughs> Ya ya ya.
Ya what the?
Ya ya hi. Ya ya.
Get low.
Abi öldüm ya. Kim lan?
Kanka bak taktiğim var.
Aha Batsar Batsar Batsar. <laughs>
<laughs>
Tek kal.
Öleceğim lan.
Abi öldürdü ya.
Nereden geliyor?
Aha. Arkadaşlar görüyorsunuz şu anda da yüksek FPS alıyorum. İşte bunun nedeni HD10'la çekmemin sebebi. Şu anda yani o show off FPS olmasa
Oh!
abi kim aldı? Ne yapacağız?
Ben.
Ha, TNT'lerden kaç. Aa önümde patlayacak. Bak ölmedim.
Abi. <laughs>
Aa!
En nefret ettim. Aga düştüm. Aga nasıl shift basamıyoruz ya burada?
Abi en OP ben düştüm. Abi burada shift basmayacağım diye ki direkt kaçacağım. Ay direkt koş.
Ben kazandım demin.
Oak.
Ha ha.
Aa, aa. Yanlış kırdım ya.
Hadi bay bay ben gidiyorum.
Ben kazandım.
Hop.
Çok güzel bir soru.
Kolay.
37.
437.
437. Abi tamam, bana thank you dedi.
<laughs>
<laughs>
Bu ya.
Kanka sonuncuyum oğlum, toprak kazanıyor.
Ben bitirdim ya.
Ne ya? Kazanacağım, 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 kazanacağım.
Ben bitirdim var ya, bitirdiğim anda
Batu öl Batu, Batu Allah belanı versin Batu.
sana vurdum yalnız, biliyorsun değil mi?
Hop GG. Biliyorum, gördüm.
Bana target atmayın please.
Abi ok.
<laughs> Ya oğlum niye target atıyorsun ama?
Aa ben onu Batu Sarı sanıyordum. <laughs> Abi bir öldüm.
<laughs>
Aa ipneler ya. Aa.
Aman be Umut be.
Oak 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 oak.
<laughs>
Abi oak değil miydi o?
<laughs>
Oh kazandım.
Aa öl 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 öl.
Mal.
Allah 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 Allah.
Aa gol. Aa. Abi.
Mal.
Aa.
Ha ezikler.
Yazık lan.
Arkaya attı beni. Beni arkaya attı.
Yazık bana. Bana yazık değil mi?
Lan target atma.
Abi benim okum hiç iyi değil ya.
<laughs>
Target atmaya acilen bırakmalısınız.
Benim okum hiç iyi değil. Tam toprağa şey atmıyoruz bak.
Dur. Dur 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 dur.
Target atmayın. <laughs> İki kalbim var zaten.
<clears throat> Hadi. Hadi toprak alırsın sen.
Hadi ben kazanacağım. <laughs>
<laughs> Abi nooblar ya.
Ben kazanacağım. Oo G G G G G G.
Allah Allah Allah.
Hop hadi sana bay bay.
Aga ben üçüncü oldum biliyorsunuz değil mi?
Hop. Aga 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 çok hızlıyım aga, flash oldum aga. Aga nasıl bir flash'ım lan ben?
Aa.
Tipik Ahmet Aga'yı izleyicisi.
<laughs> Ya aga ben şeye çok üzüldüm ya. Ahmet Aga ile şey kavga etmiş ya. İbrahim Aga.
Oğlum onlar barıştı lan.
Ha lan. Demin şeyimin videosunu izledim de.
Ben de Aziz.
Minecraft'ın videosunu izledim. Minecraft evinin videosunu izledim de. Barışmışlar. Bize yalan söylediler.
Oğlum nerede diamond? Oğlum hiç diamond yok mu lan?
Abi GG.
<laughs> Ya!
Oğlum hiç diamond yok mu?
Ben kırdım kanka. <laughs>
Oğlum tam da ben kırıyordum.
Biz nereden diamond bulacağız? Oh, bulmuştum lan.
Kanka bak epik şey İbrahim Güneş gülüşü.
İşte.
Ha benim 5'te kaldı. O Batusar gel şuna bir dalalım. Oo, ben valla
Öl.
öldüm ya. Abi sonuncu oldum.
Bye bye bye.
Toprak.
<laughs>
Ya ulan toprak.
Çek çek.
Hadi sen top.
Ya arkadaşlar çok gıcık oluyor. Bakın şu ikisi, yani şu gördüğünüz ikisi 60 liralık premium, benimki 10 liralık.
<laughs> No. No.
Ama Hypixel'de VIP'yim o zaman.
Bakın yukarı yukarı bak yukarı. Popomu yiyeyim popo.
İkinci partta görüşmek üzere demeyeceğim çünkü direktman gireceğiz. Yanıma gelin, yanıma gelin.
Uçuyorum ben. Sorun yok.
Tamam şu arena 11'e girin.
Girdim.
Girdim.
Hepinizden önce ben girdim mübarekler.
Aga keşke burada açık olsa.
Ne? Türk Dark Joker.
Benim burada rankım. Benim burada nelerim vardı? Kitlerim vardı. Bakayım kit.
Kanka burada start
Ha!
Türk Dark.
yazılıyor mu?
Bir dakika. Adı neydi lan şu şeyin?
Chamberlain.
Oğlum.
Adı neydi lan şu şeyin?
Oğlum bir şuna bakın ya.
Bilmiyorum.
<laughs> La oğlum Türk Dark.
Ya hayır, bildiğimiz bak Minecraft sağ yazdan az.
Oğlum.
Bak Minecraft'ta yeni başlamış premium çizimi.
Aynen. Lo.
Low.
Aga lava ben lava atlıyorum ya. Bana ne? Kasamayacağım.
Low'lar siz.
Ben
Ama ben niye lava atlayamıyorum? İtmeyin beni.
Hakim bak. Bak
İtme beni. İtmeyin beni. İtti lan beni. Aga.
Batular orayı başa koyacağım. Sen lava atladın bir anda gözümün önünde bir anda ortaya ışınlandı. Onu başa koyacağım.
Aga düştüm. Hayır. Ahmet aga.
Devam ediyoruz arkadaşlar ikinci partta. Yani <laughs> bu kadar değil.
Tamam anladık. Tamam. Senin challenge'larını yapacağız. Şimdi defol git buradan Herobrine.
Şimdi adı neydi şu şeyin ya? Arkamdan particle çıkıyordu.
Particle.
Effects.
A a a a.
Abi! Abi herif bana dünyanın fake'ini attı lan. Ya üçümüz varken oha bir herif hacker lan.
Allah senin. Ben de Game Mode 1'de yapıyorum şu anda. Uçarken ben.
<laughs>
Arkadaşlar Batusar'a gidip şey attırabilirsiniz. Fly açtı çünkü o. Aslında burada hiçbir şey yok. Aslında dün başladı daha. Fly açıyor. Bize yedirtmeye çalışıyor.
10 dolara fly alıyorum. Ha aslında ben indirimde almıştım fly'ı.
Adam tak. Oo.
7,5'a.
Abi! Bekle basamadım.
Oğlum yanlışlıkla herife Ender Pearl attım.
Toprak senin pelerinin mi var la?
Optifine'sız mı tutuyorsun sen?
Evet.
Oğlum kullanıyorum. Optifine kullanıyorum. Ben pelerinlerin hiçbirini göremiyorum ya.
Ya abi adam bana target attılar.
Oğlum onu ben nasıl düzelteceğim ya?
Kanka White Kelly'siyle. White Kelly'siyle. Uçmuyor mübarek.
Oha Knockback, anti knockback ya.
Beyler alırsak ona target at.
Allah senin belanı versin.
Umut atın, Umut, Umut, Umut. Görüşürüz Umut.
Oğlum ya mal mısın ya?
Umut niye atamıyorsun Umut?
Anam düşüyordum.
Lan
Anam.
White Kelly'si at.
oha ya.
White Kelly'si at.
Oğlum.
Abi atlayın ya, ben şu şey ben anam.
Ya vay ya. Nasıl hilesiniz ya?
<laughs> Umut İbni niye
<laughs>
<laughs>
Oo bana vuranın var ben var ya.
İlk başta ben vurdum.
Jungle jungle jungle.
Salaklar. Haha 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 yapamayın. Haha yapamayın.
Good job yani.
Yapamazsınız, yapamazsınız,
Good.
<laughs>
yapamazsınız. <laughs> Toprak yapamazsınız.
Sus lan.
Toprak cidden yapamadın lan.
Aynen.
Toprak pelerini kaç liraya aldın lan?
30.
Çüş.
10 dolar aslında. 30 lira oluyor işte.
Daha ucuz değil mi lan?
Spruce neydi lan Spruce?
Ya nooblar ya ben kırıyorum.
Batusar çekil Batusar, Batusar Allah senin belanı versin.
<laughs>
<laughs> Ya.
Batusar senin var ya ben.
Umut bunu target atacağız.
Cip ya. Hani ben Batusar'ı şu anda target attım.
Kanka White Key'siyle. <laughs> O
Za za za.